Hay İclal tutturdun illa Yiğit Yiğit diye. Yani adam toplantısı vardır, işi vardır.
Ay ne var anne, geçiyorduk uğradık amma abarttın ya. E sen de gelmiyordun ne zamandır işte. Bir görün iyi olur.
Halim yok İclal.
Ay anne hadi beraber gidelim ne olacak ya?
Hadi Yiğit. Karşında düşmanın varmış gibi yapma artık.
Bak Fırat, şansını zorlama. Eğer içimden geldiği gibi davransam, yemin ediyorum düşmanım olmak için yalvarırdım.
Ulan dün boğazıma sarıldın. Daha ne yapacaksın? Karınla iş verdik diye canımı mı alacaksın oğlum?
Başlatma lan canına. Ya sen kim oluyorsun da benim karımı manken yapıyorsun? Ha? Ben böyle şeylere ayar olurum. Sen beni tanımıyor musun ha? Ben bunu kaldırabilir miyim? Hadi. Nur bana inat gitmeye and içmiş. Girmişiz bir kere birbirimize çıkamıyoruz. Sen kim oluyorsun ya? Sana ne oluyor lan? Ha? Sen ne halt ediyorsun?
Yiğit yavaş ama.
Ne demek lan? Ne yavaşı? Hadi benim karımın derdi benimle. Senin derdin ne? He?
Ne oldu İclal?
Bir minik işimiz var anneciğim. İnsan kaynakları müdürünü çağırır mısın bana?
Hemen İclal Hanım.
Ah, cadılar gelmiş.
Ay nasıl bakıyorlar bize?
Of, sinirim bozuldu vallahi.
İclal Hanım, bu ne güzel sürpriz. Aytül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bizim küçük bir işimiz vardı da Refik Bey'di değil mi?
Evet efendim, buyurun.
Refik Bey, şu hanımların pozisyonları nedir acaba?
Aile Hanım benim ekibimden, insan kaynaklarından. Beril de yeni stajyerlerimizden. İkisi de çok iyi, çok disiplinli arkadaşlardır.
Güzel. Yeni bir iş bulmakta zorlanmayacaklar demek.
Anlayamadım efendim.
Kendilerinin bugün itibariyle şirketimizle bir ilişkisi kalmamıştır. Hanımlara kovulduklarını bildirirseniz sevinirim. Kolay gelsin.
Ne oldu Refik Bey? Bizi mi şikayet ettiler?
Yok Aylacığım, şikayet etmediler. Sizi kovdular.
Ne?